Ama rakipler çok fena ya. <laughs> Ben çok ufak kaldım. <laughs> Sonuncu olmazsam iyi. <laughs> Ondan dolayı onlarla boy ölçüşmek çok zor. Sonuncu olmamak da hedefim. Sonuncu olmadım. <laughs> O kadar değil. Merhaba arkadaşlar, spor ve macera dolu seyahat kanalı Fit Gezgin'e hoş geldiniz. Bu video bir önceki videonun devamı niteliğinde, o yüzden öncelikle bir önceki videoyu izlemenizi tavsiye ederim. Ama şöyle bir özetlemek istersem, dün Bodrum Muğla Milas Havalimanı'na indim. Bodrum Havalimanı'ndan kiraladığım Crawler karavanımı aldım ve Gökçeova Gölü'ne geldim. Gökçeova Gölü'ne girerken maalesef biraz talihsiz hadiseler de yaşadım. Dolayısıyla kamp alanına ulaşmam gece 2.30'u buldu ve ancak gece 3 gibi yatabildim. Şu anda 4 saat kadar uyuyabildim ancak. Gökçeova Gölü'ne neden geldim? Çünkü bugün burada Obstacle Race dediğimiz bir yarış var. Yani Survivor tarzı doğada yarışmacıların birbiriyle yarıştığı bir yarış var. Türkiye'de daha önce başka yarışlarda yapılmış ama şu anda bildiğim kadarıyla Türkiye'de Obstacle Race anlamındaki tek yarış. Yani doğada multidisipliner etapları ilk önce rakiplerden daha önce bitirmeye çalıştığınız bir yarışma. Ben daha önceden elemelerini geçmiştim. Bu Türkiye finali ve Türkiye finaline gece 4 saat uykuyla girecek olmam tabii ki biraz talihsizlik oldu. Ama ben zaten finalde çok iddialı değildim. Benim için finale kalmak bile ciddi bir başarıydı. Ulaşmak istediğim başarı buydu. Şu anda zaten rakiplerimin birçoğu profesyoneller. Yani ya spor salonu sahipleri ya da antrenörler. Benim gibi hobi olarak ilgilenenler zannediyorum azınlıkta. Ama elbette ki kürsü yapabilmek için elimden geleni de yapacağım. Burası Muğla iline bağlı ama deniz seviyesinden bir hayli yüksek rakımda olduğundan dolayı serin bir hava var. Özellikle geceleri, gündüzleri gördüğüm kadarıyla 28-29 derecelerde ama gece 5-10 derecelere kadar düşebiliyor. Ama bu gece çok soğuk olmadı. Yani Webasto var zaten karavanda ama ben Webasto yakmayı düşünmüyordum. Yakmadım. İhtiyaç olmadı. Şöyle baharlık bir uyku tulumunun içerisinde uyudum ki İlk yattığım zamanlar hafiften terledim bile. Şimdi gelin beraber bir kamp ortamını keşfe çıkalım. Etrafı gezinelim. Ondan sonra kahvaltımızı hazırlarız. Kahvaltıdan sonra da yavaş yavaş yarışmalara doğru ilerleriz. Yalnız ben bu uykulu halimde nasıl o etapları geçeceğim bilmiyorum. <laughs> Acilen kahve lazım bana. Ve esas kamp alanı burada.
Etaplar keyifli gözüküyor. <laughs> Şimdi kahvaltı yapalım. Ondan sonra briefing olacakmış. Ama önce bakalım yarışmacı kitlerinin içerisinde ne var? Wilderness Athletic Cup. Oo, şapka, evet bu iyi oldu. Gerçi ben getirmiştim yanımda şapka ama bir tane daha şapka. Tişört. Muhtemelen bana büyük gelecek bir tişört. Bu neymiş? Oturdum. Yani koşu gibi bir şey. Parakort bileklik. Güzel. Ve bu da çakı. Evet. Güzel bir çakı. Makas da var. Oo, bunu kullanırım ben ya. Güzel. Hoşuma gitti. Ve kahvaltımız hazır. <laughs> Yoğun rüzgar eşliğinde kahvaltımız hazır. Kahvaltı bitti. Şimdi kahvemi koydum demlenmeye. Bu sırada ormandan geldiler. <laughs> Şu anda bir ormanla uzlaşma görüşmeleri var arkamda. Esasında jandarmadan izin alınmış, valinin izinli. Ve kahvemi de demledim. Biraz sonra kahvemi elime alıp gezintiye çıkarım alanı. Ve kahvemiz demlendi. Bu arada drone uçuracaktım. Bakayım kahvenin tadına. Güzel. Şimdi drone uçuracaktım ama ormandan geldiler ya, biraz korktum. <laughs> Ne olur ne olmaz, etraf karışık. Hele bir düzene girsin. Sıkıntılar kalksın. Ondan sonra uçururum. Şimdi benim yüzümden bile problem çıkmasın. Ve yarışma başlıyor. Hazırlandık. Yarışmacılar yerlerini almaya başladılar. Esasında GoPro'yu önüme takayım diyordum ilk etapta. Çünkü ilk etap kütüğü sırtına alıp koşma. Ama ya şimdi çekimle GoPro ile uğraşmayayım dedim. <laughs> Yarışmanın hakkını verelim. Çekim belki organizasyondan alırım. Şimdi toplandık. Numaralarımız yazıldı. Ama rakipler çok fena ya. <laughs> Ben çok ufak kaldım. Herkes iri kaslı, atletik. Bakalım <laughs> sonuncu olmazsam iyi. <laughs> Ya bu arada GoPro'yu göğsüme takmaya karar verdim. Koşarken çekeceğim.
Beklediğimden daha fazla zorladı. Bir de son anda arkamdakine bakıyordum bakıyordum geçmesin diye. Benim bir önümdekiyle aramda çok fark vardı. O yüzden kapatamazdım, hiç kasmadım. Arkamdakine de bakıyordum bana yetişmesin diye. Son anda yetişti. Ama bence geçemedi. Ama herhalde eşit yazdı ikimize. Olsun. Benim hedefim sonuncu olmamaktı. Ortalarda bitirdim. Bence fena değil. 45 finalist var. Benim kategorimde 15, yani master erkeklerde 15 kişi var. Herhalde tam ortalardayımdır. 7-8 gibi filan. Bakalım sonuçlara. Şimdi diğer etaplara geçilecek. Ama geçemeden önce bir çikolata hak ettim bence. Şöyle küçük bir parça. Şimdi bir saat ara varmış. O yüzden biraz beslenme yapayım. Protein ve karbonhidrat alacağım. Güzel. Şimdi etaba dönelim. Zaten ben dönerim. 5-10 dakika soluklanıp 2 yudum su içsem yeni etabın briefingi başlar. Demin ilk etapta biz şuradan çıktık. Şöyle koştuk. Sonra yukarı çıkıp yukarıdan göl kenarına indik. Sonra şuradan bir daha yukarı çıktık. Bu sefer bayağı yukarıdan dönüp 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 dolaşıp şuradan da aşağı indik.
Dediğinde burpee'leriniz bitecek. Burpee'yi bitirdikten sonra 3 kütüğü koşarak ipin ucuna taşıyacaksınız. 3 kütüğü taşıdıktan sonra birbirine bağlayıp ipin bağlaması için size bir kolaylık yaptık. İpin ucunda bir halat takılı. Onun içinden geçirip gerdirdiğiniz zaman sıkı şekilde kalacak. Tekrar koşarak geriye dönüp 3 kütüğü çekeceksiniz. Ayağınıza değdiği noktada bitmiş olacak süreniz. İkinci etabınız bu kadar.
Şimdi yarışmacılar bu etapta dörder dörder yarışacağı için ve önce elit erkekler sonra master erkekleri alacakları için bana sıra gelmesi bir saati geçer. Dolayısıyla protein yiyebilirim. Yanına da karbonhidrat yerim. Herhalde sindiririm ya bir saatte.
Bu etap bir hayli zorluydu. <laughs> Şimdi bir de burpee dediğimiz zaman burpee tam olarak crossfit hareketi. Ve buradaki yarışmacıların çoğu da, hatta %50'den fazlası crossfitçi. Ondan dolayı onlarla boy ölçmek çok zor. Yani 100 burpee hakikaten çok zormuş. Ben kendimi bildiğim için yavaş tempoyla başladım. Ona rağmen yani mümkün değil, 30'dan sonra tıkanmaya başladım. Yine çok şükür hiç tıkanıp durmadım. Hep devam ettim ki hedefim oydu. Belki arada bir tempoyu biraz düşürdüm ama hep devam ettim. Sonuncu olmamak da hedefim. Sonuncu olmadım. <laughs> O kadar diyeyim. Şimdi ikinci etap bitti. Üçüncü etaptan önce kendime pilav aldım Tada'dan. Tada standından. Çok fazla karbonhidratım almamışım. Hindim vardı. Şöyle hindili pilav yapıyorum.
Şeylerden bir tanesi. Buradan itibaren yine başınızda 4 tane hakem olacak. Her biriniz için bir tane. Testereyle baltaları keserken ellerinizi kesme noktasına çok yaklaştırmıyorsunuz. Mümkün mertebe işaretli kütüklerin kırmızı alanlarından tutmaya gayret edin. Etabı bitirdikten sonra buraya geliyorsunuz. Başınızda bir hakem olacak. Bu hakem, hakemin ikazıyla atmaya başlayıp hakemin ikazı olmadan atış alanına girmiyorsunuz arkadaşlar. Bu önemli.
Gözümü korkutan iki kısım var. Birincisi, hayatımda hiç <laughs> odun kesmedim. İkincisi, şundan nasıl tırmanacağım konusunda bir fikrim yok. Burada şey yapılacak, ayağa koyulacak bir çıkıntı yok. Hızla koşup ayakta zıplamak lazım. Saat 7'ye geliyor ama paddle up boarding'de sıra maalesef bana hala gelmedi. Dolayısıyla soğuk havada yapmış olacağım. Biraz ıslanacağım tap gereği. Islandıktan sonra biraz üşüyeceğim. Umarım hasta olmam yarına. Ve günün müsabakaları bitti. Belki de en iddialı olmam gereken stand-up paddle'da en kötü sonucumu yaptım. Sondan ikinci oldum galiba. Ama keyifliydi. Keyif aldım. Tabii net sonuçları bilmiyorum ama çok yoruldum. Yarın 3 etap daha var. Ve yarınki etaplar biraz daha zorlayıcı olacak benim açımdan. Çünkü tırmanma duvarı var ama tırmanacak yer yok. Zıplamanız gerekiyor. Boyum <laughs> kısa olduğu için biraz dezavantajlıyım. Şimdi tabii çamurlu etaplarda bir hayli kirlendik. Ben de Crawler'ın duşunu kurdum. İlk defa Crawler'da duş alacağım. <laughs> Bakalım nasıl olacak. Acaba rüzgarda açılır mı bu? <laughs> Vallahi biraz tehlikeli gibi. Acaba mayo şortumu mu giysem diye düşünmüyor da değilim. <laughs> Riski alamadım. Mayo şortumu giydim. Şimdi hop giriyoruz içeri. Ve işte su. Ve işlem tamam. Bir tık daha yaptım. <laughs> Crawler'da duş almış oldum. Serin serin oh kendime getirdi. Şimdi yemek hazırlıkları başlasın. Ve artık yemek faslına geçiyorum. Migros'tan dün aldığım eti pişireceğim. Şöyle kızdırdım döküm tavayı. Ama demir döküm değil de bu. Demir döküme benzer bir tava.
Biraz tereddütlüydüm ama <clears throat> güzel oldu. Sadece domates olmamış bu arada. Sesim kısılıyor galiba, bu kötü haber.
Arkadaşlar merhaba. Köyceğiz Sandras Dağı'ndayız. Bakın herkes burada. Hafta sonu müthiş bir yarışmayla İzmir, İstanbul, Ankara, Antalya'dan gelen ortak dostlarımızla müthiş bir yarışmaya imza atıyoruz. Birbirinden kaliteli atletlerin olduğu bir yarışma. İlk gün sona erdi. Yarın ikinci turla devam edeceğiz. Eğlendik ve yarıştık.
Abi kendini de tanıt.
<laughs> Yok, tanıtmayayım.
<laughs>
Tabii ki.
Ben de eşiyim. <laughs> Ben onun beslenme programlarını hazırladım.
Evet.
Ben onu yarışma için motive ettim.
Sevgili eşim bunların hepsini yapmıştır. Doğru.
Ve şu anda yeni karavan yapıyorsunuz değil mi
Lütfen belirtelim bunları.
Evet, yeni karavan yapıyoruz.
Deniz abi?
Biz de karavan sektöründeyiz. Fit off the road adı altına.
<laughs> Oo, güzel.
Fitler yollarda olacak.
<laughs> Çok güzel.
Fit bir vücudum var da. Hatta karavan kiralama işine girişeceğiz. Yeni sektörümüz bu olacak inşallah.
Yakında görebilirsiniz Fit on the Road tüm sosyal medya hesaplarında.
Evet. Aynen.
<laughs>
Instagram'da Fit off the Road'da takip edebilirsiniz bizi.
Ha, var mı şu anda?
Tabii ki.
Tamam. Instagram.
Instagram hesabını açtık. <laughs> Karavanı yeni aldık.
Şuraya bir yere.
<laughs> Şuralara açıklamaya.
Şuraya bir yere Fit alt tire off the road. Seni oradan takip ederim ben. Aynen devam arkadaşlar. Şu an müthiş manzaranın tadını çıkarıyorum.
Komşuyuz. Şöyle karavan komşumuz. <laughs> Haydi iyi akşamlar. Tabak getirmeyi unutmuşum. Tavadan yiyeceğiz bugün. Oo, et yumuşacık. Birazcık fazla pişirmişim ama olsun, garanti oldu. Bende bir marifet yok. Et çok güzelmiş. Zaten yağ dağılımı da çok güzeldi. Olgunlaştırması da. Son tüketim tarihine en yakın kalan eti aldım marketteki. İyice olgunlaşmış olsun diye. Yemeğimi bitirdim. Yeşil çayımı aldım elime. Şöyle bir gezintiye çıkacağım. Bakalım kamp ateşleri, en harlı kamp ateşi nerede? İlerideki aile kısmında çalan absürt müzik eşliğinde bizim bölümü geziyorum. Geldim Servet abinin yanında muhabbet ediyorum. Hava tabii biraz kararmaya başladı. Burada şöyle enteresan bir şey gördüm. Teragan <laughs> akşam müsabakalardan sonra millet kendine kask gevşetiyor.
Aynen. Ama mecbur ne yapalım?
<laughs>
Yoksa ağrıyor her tarafı insanın.
Aynen öyle abi ya. O çok lazım.
Son şeyde ne yaptın sen? Kaçıncı geldin?
Ben sondan bir, sondan iki geldim. <laughs>
Kötü müydü? <laughs>
Şöyle bir kamp alanını turladım. Gördüğüm ateşlerin hepsine gittim ve insanlarla biraz sohbet ettim. Hava iyicene karanlık olduğu için çok fazla videoya çekemedim. Ama en son organizatör patron Muzo'nun kamp ateşi zaten en büyük olan oydu ve en fazla insan da orada toplanmıştı. <laughs> Muzaffer'le bir hayli güzel bir sohbetimiz oldu. Şimdi karavana geldim. Uyuyacağım artık. Saat 11'e geliyor. Çok keyifli bir gündü ama çok da yorucu bir gündü. Bir kere dün Hadiselerden dolayı dün biliyorsunuz karavanla alakalı biraz problemler yaşadım. Eğer o videoyu izlemediyseniz yukarıda koyarım. Önce onu izlerseniz daha iyi anlarsınız. Hayatımın belki de en zor yarışmasını yaptım. Hani benim kullanıcı adımdaki fit gezgindeki fit'teki mantık zaten fiziksel görünüm değil. Fitlik demek değişen ortam koşullarına adapte olabilme yetisi demek. Bu da hani en fazla crossfit ve buradaki gibi obstacle race tarzı disiplinlerde vücut buluyor. Dolayısıyla bu yarışma tam olarak benim tarzım aslında. Buradaki rakipler hakikaten benim çok çok üzerimde. Yani bir tanesi yelkende bilmem ne, dünya şampiyonu olmuş, bir tanesi başka bir şeyde Avrupa ikincisi olmuş. Diğeri 6 yaşından beri sporun içerisinde ki çoğu zaten ya crossfit salon sahibi veya antrenörü. Dolayısıyla ben biraz zayıf halka oldum burada. Ama yine de çok şükür mücadelemi verdim ve sonuncu olmadım. İkinci etapta, o burpees'li olan etapta dedim ki burası benim yerim değil. Yani ben eğer bu rakiplerle kafa tutmaya kalkarsam kendi sınırlarımı çok zorlamış olacağım ve işin keyfi kalmayacak ki hani derece de yapabilecek bir durumda değilim. Dolayısıyla dedim ki ben en iyisi biraz ağırdan alayım, keyfime bakayım, tamam sonuncu olmayayım ama sınırlarımı daha fazla zorlamaya da gerek yok ki şu anda da zaten zorladım bir hayli. Şimdi yatayım bakalım sabah durum ne gösterecek. Gölde ıslandıktan sonra soğuğun vurması belki biraz etkilemiş olabilir. Ve çok tezahürat yaptım. Ondan dolayı da sesim gitmiş olabilir. Ama çok keyifliydi. Ben çok keyif aldım. Devamında katılmak isterim. Zaten bu alanda Türkiye'deki en önemli organizasyon şu aşamada. Bu videoyu bugün burada bitiriyorum. Yarın yeni bir gün, yeni bir videoya başlayacağım. Performansımı lütfen yorumlarda değerlendirin. <laughs> Çok mu rezil olmuşum? Yoksa bu bile şey mi, yeterli mi? Yorumlarınızı merak ediyorum. Spor ve macera dolu seyahat kanalı Fit Gezgin izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.